Selamun aleyküm beyler bugün korku oyunu oynayacağız Bu kadar Oğlum benim şu girişleri bir çalışmam lazım herhalde Hemen oyuna başladık ee, ne diyor Gene bir şeyler diyor anlamıyorum Tel piksel oğlum bu ne hiçbir şey gözükmüyor Oku. Zaten nerede abi oyun bulsam Nerede oyun bulsam Bu ne He el feneri var ama etrafa şey aydınlık Oğlum bu kadar da kalitesiz oyun yapılmaz Şimdi biz bu hediyeyi birine verecekmişiz Ben onu anladım ama kime vereceğiz onu anlamadım. Nerede kalitesiz boktan oyun var zaten ben buluyorum. Ne? Q bir şey diyor. Q bastığım zaman. Billy'nin hediyesini ver diyor. Bili kim ki? Oğlum aha ez lan beni ez. Ama bu kadar da zeka olmaz ki ya. Mini map'te gez diyor bul diyor. Ben iki saattir geziyorum herhangi bir şey bulamadım. Ya ben geri zekalıyım ah. Bu ne? Tren. Oğlum bu niye böyle heşti lan? Çok heşti lan bazı azıcık daha piksel olması lazım. Bili sen misin? Bu Bili değil galiba bu şey. Taksim Hemen Tamam buldum. Ee, Bili buymuş. Buradaki sarı nokta. Yani sarı nokta şey. Şurada. Diyor ki ben ayrılmam lazım işte beni şey. E, tecavüzcü falan zannetmesinler diye. Şimdi biz nereye gideceğiz? Sen onu bana bir söyle. Baba buradan geçebilir miyim falan polisler de diyor işte geçemezsin. Klasik hikaye olacakları söylüyorum. Biz bir yere gireceğiz. Bizi orada silecekler. Evet, alt geçitten geçecekmişiz. Geçelim. Ne olabilir ki en kötü yani? Şuradan. Abi hayır, hayır ya. Yapma şunu işte. Ben geri çıkmak çıkamıyorum. Selamun aleyküm. Kimse var mı? Oğlum bak bir anda çıkıp beni korkutacaksan vallahi oynamam ya. Hiç umurumda bile olmaz. Harbi bak çok ciddi söylüyorum. Yani karanlık olması bir şey değiştirmiyor yerde ceset var olabilir olabilir Kim, hangimiz yürürken kedi veya fare cesedi görmedik yani Bu da insan cesedi ne fark? ne diyor gene bir şey anlamıyorum ama bir şeyler diyor ölmüş falan diyordur herhalde neyse Şuradan geçelim oğlum bu turnikeler zıplayacağım lan zıplayamıyorum tamam şuradan geçelim Tamam güzel devam edelim Tamam, tamam bu sefer o kadar korkutmadı güzel Şimdi olay ne bunun aga? Bizim kovalıyor mu? Oğlum ben yumruk atamıyor muyum zaten? Gel gel. Gel gel ama. Abi. Gel. <laughs> sıkıntı, Oğlum şaka yapmıştım lan dur. Ya o kadar korkunç değilmiş lan tamam tamam sıkıntı yok. Gel kovalım. Şurası neresi? Şuraya bir gireyim. Oğlum burası tuvalet mi? Tuvalete mi girdik? Bu beni burada keser mi? Hop hadi bakayım pazar yolu da benim be Oğlum bak beni sal. Seni burada yumrukla yumrukla. Oğlum ben kadın mışım ya? olacağız zaten belli. Yine başladık. Şimdi o buradan geçiyor. O zaman bizim saklana saklana gitmemiz lazım. Bak şimdi gene geçecek. Tamam geçti. Sıkıntı yok. Şimdi şunları kullanarak bu zaten yapay zeka olduğu için geri zekalıya benziyor. Bak yanından geçiyor. Mal fark etmedi. Tam şuradan gidelim biz. Burası neresi lan? Devam edelim şuradan. Burası çıkış mı? Arkamdan falan geleceksen hiç oynamayalım aga. Tamam şuradan geçecekmişiz. Tamam sıkıntı yok aga. Ya crowbar lazım cidden mi ya? Bak baştan söylüyorum birader. Beni öldüreceksen gel öldür. Beni uğraştırma boşları burada yüksek. Olmadı yumurtluya yumurtluya. Bir yumurtlamaya gene dönerim de şu an olmaz. O nerede lan? Bak dur. görmedim mi? Görmedi değil mi? Şuradan geçecek. Tamam görmedik. O zaman biz şuraya doğru gidelim. Oğlum bu gerizekalıymış la tamam la boşuna korktum. Şu şuradan geçecek. Aşağı düşme. he Ben tamam, ben de şuradan geçeceğim. Hadi Allah'a emanet. Oğlum crowbar'ı alsak şunun kafayı geçirsek olmuyor mu? Tamam tuvalete geldim. Ne yapacağım tuvalette bir şey var mı? Tuvalette bir şey yok ki ben niye geldiysem buraya. Yumurtlar en kötü olmadı. Dur şurada dur. Aa şu, şu mu lan yoksa? Pikselden de belli olmuyor O alet çantasıysa iş görür ha. Tamam güzel. Bu radyoymuş. Alet çantası değil mi? Radyo tamam. Oğlum biz o zaman ne yapacağız? Ben anlamadım ki. Sen gene birini öldürmüşsün. Okey. Dön şuradan. Git. Siktir git. Tamam. Ben şuradan dümdüz gitsem bir şey olmaz ki. Ya da dur lan şunu bir yumruklayacağım. Yumruklayarak öldürmeyi deneyek. Belki olur. Gel. <laughs> gel gel gel. Oho ölüp duruyoruz aga böyle olmaz ya. Yani. Bu arada oyunda yakınlaştırma varmış ben bunu yeni öğreniyorum. Biz nereden gideceğiz oğlum ben gerizekalı mıyım ben mi anlamıyorum. Lan ne ara gördü iple gel gel. Heh. Döndürürüm lan seni burada mal ederim hadi görüşürüz. Geliyor mu geliyor? Gel. Hoppa hadi bakayım. Vallahi iyi. Oğlum dur vurma. Tamam şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Hayır ya. Oğlum ben seninle oynamak zorunda mıyım? Ben buradan gidiyorum sen. Belki burada bir şey vardır. Aa burada bir şey var. Gelsene. Gel gel burada bir şey var. Gel. Ne var ki tam Tamam burayı keşfetmemiz güzel oldu. Peki, sen burada yine birini öldürmüş. Vay senin ben ırk.